Arkadaşlar ben Zehra'ya şaka yapacağım. Uyumayacağım ama uyumuş gibi yapacağım. Beni uyandıramayacak. Ha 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 ha.
Niloya neredesin? Ya ne oğlum, yine mi uyudun ya? Hemen seni uyandırmalıyım ya. Niloya, Niloya, toksik, toksik, Niloya, toksik. Üf, uyanmıyorlar ne? Onu hemen uyandırmalıyım. Dedik.
Ha ha ha, kandırdım onu. Ha ha ha. Ha, geliyor geliyor.
Öf, yine uyanmıyor. Başka ne bulsam? Heh, buldum, gitar.
Ha ha ha, yine beni uyandıramadı. Yaşasın yaşasın. Ha ha ha. Ah, yine geliyor. Geliyor geliyor, susmalıyım.
Şimdi bunu açalım. Dur. Öf, yine uyanmadı ya. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım, ne yapacağım? Buldum. Şimdi ona korkutacağım.
Hey. Aa, Zehra, ama ben sana şaka yapmıştım. Niye beni korkuttun? Ha, çok korktum ya.
Ya ama ben seni hep uyandırdım. Sonra bıh dedin, sen de uyandın.
Ama ben çok korktum. Çok korktum. Çabuk bana su getir. Çabuk, çok korkuyorum.
Hayır, su getirmeyeceğim. Getireceğim.
Hadi bana su getir hadi. Ya çok korktum ya. Zehra beni çok korkuttu.
Sen niye uyudun?
Ama şaka yaptım Zehra. Arkadaşlar şaka yapabilirler.
Özür dilerim. Ben senin şaka yaptığını bilmiyordum.
Tamam.
Özür dilerim, bundan sonra yapacağım.
Tamam, affettim seni. Hadi beni kaldır. Sonra bana su içir. Teşekkür ederim Zehra. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Seviyorum.
Efendim, anlamadım.
Seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. En iyi arkadaşımsın.
Seninle bir oyun oynayak mı?
Evet, oynayalım.
Dışarıya gidelim mi?
Hadi beni dışarıya götür, parka götür.
Tamam.